İnsanoğlu var olduğundan beri tarih boyunca çeşitli doğal afetlerle mücadele etmişti. Deprem, volkan, tsunami, sel ve hortum gibi felaketlere karşı çoğu kez hayatta kalma savaşı vermişti. Doğayla uyum sağlayan halklar bu savaşı kazanırken doğaya karşı gelenler çoğu zaman bu savaşı kaybetmişti. Gelin insanoğlunun doğayla olan mücadelesindeki yaşadığı zorlu afetlere kısa bir yolculuğa çıkalım. Yaz yaşanmayan yıl. bin sekiz yüz on beş Nisan'ında tarihin bilinen en büyük volkanik patlamalarından birisi Endonezya'da meydana geldi. Patlama Güneydoğu Asya'daki on binlerce insanın ölümüne sebep olurken ortaya çıkan kül bulutu atmosfere kadar yükseldi. Oluşan bu kül bulutu dünyanın etrafını sararken güneş ışınlarını engelleyerek sıcaklığın yaklaşık üç derece düşmesine sebep oldu. Devamındaki yılın hava koşullarını ise destansı bir şekilde bozulmaya yol açtı. Volkanik patlamadan kaynaklı Hindistan'da oluşan kuraklık ve seller Bengal Körfezi'nin dengelerini değiştirdi. Bu olay dirençli bir kolera hastalığını ortaya çıkararak milyonlarca canlının ölümüne yol açtı. Öte yandan soğuk ve kıtlık Avrupa'yı da etkiledi ve bir kaos ortamı yarattı. Amerika'da da bazı eyaletlerde Haziran ayında yoğun kar yağışları görüldü. Bu yağışlar bitkilerin yok olmasına ve ekonomik bir darboğazın oluşmasına sebep oldu. Tarihi kaynaklarda bu yıl yaz olmayan yıl olarak adlandırıldı. Japonya depremi. on bir Mart iki bin on bir'de dokuz nokta bir büyüklüğünde bir deprem tüm dünyada yankı uyandırdı. Bu büyüklükteki bir deprem on beş binden fazla kişinin ölümüne, dört binden fazla kişinin kaybolmasına ve toplamda üç milyon kişinin etkilenmesine neden olan bir tsunami'yi tetikledi. Depremde yüzlerce bina, binlerce yol, yüz binlerce köprü ve demiryolu hasar gördü. Deprem ayrıca Fukushima nükleer santraline de büyük zarar verdi. Burada bulunan nükleer reaktörlere zarar vererek tarihin en büyük felaketlerinden birine yol açtı. Bu deprem, Japonya'da şimdiye kadar kaydedilen en büyük depremdi ve tahmini üç yüz milyar dolarlık hasara mal olmuştu. Bu depremden sonra haftalarca yedi büyüklüğünde artçı sarsıntılar bölgeyi sallamaya devam etti. Artçıların oluşturduğu tsunami dalgaları Hawaii, Kaliforniya ve çevre adaları etkiledi. Bunun yanında depremde ortaya çıkan enerji, Antarktika'da bulunan büyük buz kütlelerinin kırılmasına yol açtı.
Londra öldüren sis. Bütün doğal afetler tamamen doğal değildi. bin dokuz yüz elli iki yılının Aralık ayında Londra'da insanların sebep olduğu bir hava kirliliği, isli bir havanın ortaya çıkmasına sebep oldu. Kirli hava dört gün boyunca Londra'yı adeta kaosa sürükledi. Oluşan bu zehirli hava, doğal olmayan koşullardan dolayı yüksek basınç sisteminin bir sonucuydu. Neyse ki bu gaz atmosfere yayılmadı. Fabrikalardan yükselen kirli hava ve kömür dumanından oluşan bulutlar sadece şehrin üzerini kapladı. Sisli hava bazı bölgelerde görüş mesafesini neredeyse sıfıra düşürdü. Meralardaki hayvanlar hava kirliliğinden dolayı hayatlarını kaybetti. Halkta ise bronşit, zatürre ve birçok solunum problemi oluşmaya başladı. Kirli havanın ortadan kalkmasına kadar geçen sürede yaklaşık dört bin insan hayatını kaybetti ve binlercesi ise takip eden aylar içerisinde öldü. Felaketin ardından İngiliz devleti bin dokuz yüz elli altı yılında temiz hava yasası çıkararak vatandaşların temiz yakıtlar kullanmasını teşvik etti ve bununla birlikte belirli bölgelerde siyah kömür kullanımını yasakladı. bin dokuz yüz otuz bir Çin seli. Tarihi kayıtlara göre bilinen en büyük sel felaketi on sekiz Ağustos bin dokuz yüz otuz bir'de Çin'de yaşandı. bin dokuz yüz otuz bir Sarı Nehri seli olarak da anılan bu olayda Yangtze ile birlikte Sarı ve Hua nehirleri de taştı. Bu yaşananların temel sebebi ise kuraklıktı. bin dokuz yüz yirmi sekiz ve bin dokuz yüz otuz yılları arasında Çin'in bu bölgelerinde çok sert bir kuraklık yaşandı. Bu süreçte tek bir damla bile yağmur yağmadı. bin dokuz yüz otuzun Kasım ayında ise çok çetin bir kış başladı. İki yıldır yağış almayan bu bölgede bir sonraki yılın Mart ayına kadar aralıksız kar yağdı. Buzullar metrelerce yüksekliğe ulaştı. Kışın sona ermesi ve ilkbaharın gelişiyle büyük buz tabakaları erimeye başladı. Eriyen buzullar muson yağmurları ile birleşince işte o zaman durum değişti. Bu inanılmaz bir felakete dönüştü. Yoğun yağışlar ve kıştan kalan buzulların erimesi nehir yataklarının taşmasına neden oldu. Ve bu durum o zamana kadar görülmemiş büyük bir felaketin başlangıcı oldu. Sel sonucu yaklaşık dört milyon civarı insan hayatını kaybetti ve neredeyse elli milyon insanın hayatını etkiledi. Selden sonra yaşanan göçlerle salgın hastalıklar baş gösterdi. Bu olay sonucu bölgedeki milyonlarca insan ya hayatını kaybetti ya da evlerini terk etmek zorunda kaldı.
Şili depremi. Dünya tarihinde yaşanmış olan en büyük depremlerden birisi bin dokuz yüz altmış yılında Şili'de gerçekleşti. Yaklaşık on dakika süren ve dokuz nokta beş büyüklüğüne ulaşan bu deprem görülmüş en güçlü depremdi. Çıkan enerji bakımından karşılaştırıldığında en yakın rakibi dokuz nokta iki büyüklüğündeki Alaska depreminin yaklaşık üç katı daha sarsıcıydı. Depremin şiddetinin boyutları yalnızca Şili ile sınırlı kalmadı. Deprem sebebiyle meydana gelen dev dalgalar depremden yirmi iki saat sonra Japonya sahillerine kadar ulaştı ve burada yıkımlar meydana geldi. Japonya'ya ulaşan dalgalar tekrar geri dönerek Şili sahillerini bir daha tahrip etti. Deprem ve dev tsunami dalgaları sonrası şehirde ard arda yedi şiddetinde artçılar meydana geldi. Fakat asıl felaket bölgedeki yanardağın tetiklenmesiyle başladı. Depremden iki gün sonra bölgedeki yanardağ faaliyete geçti ve haftalarca atmosfere toz ve kül bulutu saçtı. Valdivia depremi öyle şiddetli bir deprem oldu ki iki bin beş yılına kadar gerçekleşen tüm depremlerin yüzde yirmi beşini doğrudan etkiledi. Deprem sonrası toprak çökmesi yerel nehirleri derinleştirdi. Bununla birlikte elektrik ve su sistemleri tamamen yok oldu. Şili'de meydana gelen bu deprem sebebiyle bin altı yüz elli beş kişi hayatını kaybetti, üç binden fazla kişi yaralandı ve iki milyon kişi ise başka yerlere göç etmek zorunda kaldı.